Onu yapmaya muvaffak olamazsa, onu yapmaya muvaffak olamazsa Allah onun için katında tam bir iyilik sevabı vardır diyor. Allah katında onun için tam bir iyilik sevabı vardır. Yapamazsanız bile, muvaffak olamazsanız bile Allah onun için diyor, onun katında bir iyilik sevabı yazar. Kim de diyor bir iyilik yapmaya niyet eder ve onu gerçekleştirirse Allah ona 10 haseneden 100 haseneye kadar iyilik yazar buyuruyor değerli kardeşlerim. Bakınız, niyet ettiniz ama muvaffak olamadınız, yapamadınız. Yapamasanız dahi Allah katında ettiğiniz niyetten dolayı bir iyilik sevap var. Eğer niyetinizi gerçekleştirirseniz 10 haseneden 100 haseneye kadar da Allah katında size sevap yazılır diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Bakınız başka bir hadisi şerif. Ümmetimin şehitlerinin çoğu diyor Efendimiz. Ümmetimin şehitlerinin çoğu şehitliği gönülden niyet ederek yaşayan fakat takdirde olmadığı için yataklarında ölen kimselerdir diyor. Ümmetimin şehitlerinin çoğu şehitliği aslında gönülden istiyorlar, şehit olmak istiyorlar, savaşa gitmek istiyorlar, cihad etmek istiyorlar ama Rabbimizin takdiri odur ki yataklarında ölüyorlar. Çarpışarak değil, savaşarak değil, yataklarında ecelleriyle ölüyorlar. Savaş ortamlarında çarpışarak ölen niceleri vardır ki onların ne niyetle öldüklerini sadece Allah bilir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Savaş ortamlarında nice ölenler vardır ki onların ne niyetle öldüklerini sadece Allah bilir diye Efendimiz yine başka bir hadisi şerifinde bize bunu aktarıyor.